Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta şuradan karakterimi göstereyim. Şunu şuraya alalım.
Tough as nails.
Bibi ile çift hesaplaşmada bir el oynayalım. Ya da bir el değil iki el oynarız. Hiç fark etmez. İyi karakter seçmişsin, aferin. Gelsene. Gelsene. Yürü gel. Umarım <laughs> kötü oynamıyorsundur. Gel bak şurada beleşe var. Ya niye oradasın sen şimdi? Öleceksin bak. Aferin. Sayende üçüncü olduk maşallah. Kaçıp duruyor ya. Tamam azıcık benim de suçum olabilir de. Ben Bibi ile oynamasam mı? Seçemiyorum. Yok. Pem'i alacağım ben. Kendim mama. Söyleyemedim.
Wham bam, here comes Pam!
Ya neyse hadi. Bu oyunda Barley de iyi. Sen onu at ben mi? Of aldım. Sağ ol. Aldım gel. 3 enerjimiz var. Şurada Rose'u gördüm. Rose evet evet. Harika.
Come on, we can do this.
Gelsene Barley. Allah Max. Kaç. Boş yere ulti kullandı ya. Deli deli. Hayır. Oh. Gel şuraya. Gel. Gel. Tamam. Nerede bunlar? Hadi bekleyelim burada. 3 dakikam kalmış.
Ah, banana oil.
Hayır nani. Ben niye çıkıp gidemiyorum? Şeriye yapma. Allah Max. Hesaplaşmaya kalmak istemiyorum. Buradan çıkmayalım. <laughs> Hayır öleceğiz. Hadi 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 hadi. Tamam. İkinci olduk. Neyse iyi savaş. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Yarın Yorumlara yazmıştım bir önceki videomun altına. Bugün veya yarın çekeceğim demiştim arkadaşlar dün. Ama bugün çekemeyeceğim videoyu. Roblox videosunu. Bilgisayardan çekmek için bir uygulama yüklemem lazım. O nedenle uygulamayı yüklemek için biraz yani yükleyeceğim. Babam bana yardımcı olacak. Onu yükledikten sonra yarın videoyu atacağım arkadaşlar. Hadi devam mı etsek? Ne kadar olmuş video? 4 dakikada çekeriz ya. Başka bir karakter alacağım ama ben. Çok konuştum. Rosa. O kadar karakterim var. Ben de enderlerden birini alıyorum yani.
Time to take care of the weeds.
Ay iki tane Rosa. Rosa mı deniyor, Rose mu deniyor bilmiyorum. O da bir gel. Aa benim niye 7000 canım vardı? Onun 6000 ha rütbesi aldım.
And bother.
Heh be. Allah. Oh be. Gel. Niye ultini boş yere kullanıyorsun? Ya gelir misin? Ben Rosa ile iyi oynuyormuşum fark ettim. Ah, ah. Ya gerçekten çok güzel yerde öldün, aferin. Şimdi onun arkadaşı da doğacak.
You're having a laugh.
Gel. Gel.
Ugh. They like tree and leaf.
Kazandık.